Evet, şimdi doğruların eğiminde ne yaptık? Şekil üzerinde denklem, grafiğe bakıp eğim söyledik. Şimdi denklemlerde de eğim gizlidir aslında. Doğrusal denklem yazdık ya, işte y eşittir buradaki böyle x'li x'li denklemler yazdık.
Evet.
Orada da eğim gizlidir. Şu formatta yazılan doğruların eğimleri x'in önündeki sayıdır.
Evet, yani şu.
Evet.
X'in katsayısı değil mi?
Hı hı. Evet.
Katsayısı olan m'dir.
Evet.
Şimdi eğimi neymiş bunun?
Eğimleri yazalım hadi. Eğim.
X'in katsayısı iki.
Evet. iki.
beş ile işin var mı? Yok.
Hiç işimiz yok.
O zaman eğimi m eşittir iki.
Hı hı.
Burada eksi üç.
Eksi üç.
Burada ne?
Yok.
sıfır.
Çünkü x'in önünde sayı yok.
Sayı yok. sıfır o zaman. bir arkadaşlar bu.
Evet.
Bir sayı yazmazsa birdir çarpanı.
Eğim yok.
Burada eğim ne? üç.
Hayır.
X'in önünde üç var.
iki.
iki mi?
O, o da değil.
iki de değil. Çocuklar.
Tutturamadım.
X'in önünde baş katsayı eksi ikidir burada.
Sakar öğretmenler. Evet.
Tamam mı? Buna dikkat edin.
İşaretle alacağız.
Eksi iki. Tamam mı?
bir.
Evet. Burada eğim bir.
Kesin bir. X'in önünde bir var çünkü.
üç bence.
Burada öyle demiştiniz.
Aynen.
<laughs> O da iyiydi bak.
Çocuklar burada x'in aynen x'in katsayısı bir bölü üç.
Evet.
Tamam, buna da dikkat.
Kesirlere dikkat.
Burada x'in katsayısı ne? iki.
iki bölü üç. Artık öğrendik.
Bu üç beşin altında da olsa aynen.
Yukarıdan öğrendik.
Şunu şöyle düşünün.
Değil mi?
iki x, iki, iki x bölü üç eksi beş bölü üç.
Ayrı ayrı. Eksi beş. Zaten şununla işimiz olmuyor.
Hatta, hatta şöyle düşün. iki bölü üç çarpı x eksi beş bölü üç. Bunu unut. Bunun katsayısı da bu.
Evet.
Buna geldim. Bunu da böyle yazın. Hani hiç anlamadınız mesela.
Hı hı.
dört bölü beş eksi yedi bölü beş tane x.
Hı hı.
O zaman m bu.
Eksi yedi bölü beş.
M eşittir eksi yedi bölü beş. Bu tarafa geçtik.
Evet. Orada eksiyle gene.
Eksi iki bölü beş. Buraya geçtik.
Hmm. İşte bu zaten y eşittir dört nasıldı?
X nerede?
Paraleldi şeye, x eksenine.
Evet. X tanımsız burada değil mi?
Eğim burada mı? Tamsız değil bu.
Tanımsız pardon sıfır.
sıfır.
Pardon. X'in katsayısı sıfır.
Evet. X yok.
X sıfır burada.
Hı hı.
Katsayı sıfır olduğu için
Bu o şey dediğimiz işte y eşittir dört neydi? X eksenine paralel doğruların eğimi sıfırdı.
şurada dikey olan dikey olduğu için bu tanımsız.
Ha, bu da o şey. Hani dümdüz duvara çıkamayız demiştik. Bunun eğimi tanımsız. X eşittir k biçimindeki doğruların eğimi tanımsızdır.
Aynen. Şimdi bunları da öğrendiğimize göre
Şimdi doğrular tabi hep y eşittir mx artı n biçiminde yazılmaz. Şimdi arkada dedik ki bu şekilde yazıldığında, yani y'yi yalnız bırakıp karşıya geçirmişse eğim x'in katsayısıdır dedik.
şimdi bakalım böyle gelince nasıl yazacağız?
Ha, buna kapalı denklem diyoruz. Şimdi bunun bir formülü var. Eğim eşittir eksi x'in katsayısı bölü y'nin. Ama bunu çok tavsiye etmem. Bence favori şudur. Bu biçimde yazılan denklemlerde y yalnız bırakılarak da eğim bulunabilir. Ha, formül, kural, ben hocam çok iyi ezberim. Ezberlerim, unutmam, hiç uğraşmam bununla diyorsanız tamam. Ama bence şu formata getirerek daha az şey ezberlemiş oluruz. Mesela burada y'yi yalnız bırakalım. Ee, Eksi y bu. Tabii y'yi yalnız bırakmak bize artı y gerekiyor. Atalım y'yi karşıya. Bunlar burada kalsın. Bak bu şekilde oldu. O zaman buradan eğim ne gelmiş oldu? X'in katsayısı bir gelmiş oldu. Burada y'yi yalnız bırakalım. Y artı y zaten. Kalsın, ötekileri gönder karşıya. Eksi iki x artı beş. Bakıyorum burada x'in önünde eğim eksi iki oldu.
Şunları da formülle yapalım.
Bunu mu? Bunu, bence bunu da şeyle yapalım. Bunu formülle yapalım.
Bunu bence formülle yapalım.
O zaman bunu <laughs>
<laughs> Tamam, şimdi ne olacak?
bu bir tık zor ya ötekinden.
iki y, evet. iki y eşittir. Eksi üç x artı dokuz. E ne olacak iki y olunca? Bitti mi? Bitmedi.
Yani ikiye böleceğiz.
Y eşittir. Eksi üç bölü iki x eksi dokuz bölü iki. O zaman a, şu artı, özür dilerim.
Artı. Yani bu gerçi işe yaramıyor o da. Evet.
Evet.
İşe yaramıyor ama olsun.
M eşittir. Eksi üç bölü iki. Şimdi formülle yaparsak A, B değil mi?
Hı. Bunu B.
A, B nasıldı? Eksi A bölü B. Eksi dört bölü eksi beşten dört bölü beş eğimi verir. Buraya geldim. A, B. A şu. A x'in katsayısı.
Bu nasıl bir A değişti?
İlk gördüğünüzde hemen A diye atlamıyorsunuz. Tamam mı? Y'nin katsayısı, y'nin katsayısı B'yi, x'in katsayısı A'yı veriyor. Hemen böyle I, B, B. Kesinlikle öyle atlamıyorsunuz. Çok dikkat edeceğiz.
Ben atlıyorum.
Ezber yap. A, asla. <laughs> Betona düşersin.
Vallahi.
A bölü B. E ne olacak? Nasıldı? Eksi.
Eksi.
E ne oluyor buradan?
Eksi'yi bir koyuyoruz.
Eksi. A ne? Eksi iki.
B de
Şimdi burada bir sürü insan şöyle yapacak. Bir sürü öğrenci, işte büyük işte sınava girenler, başka sınavlar. Eksi iki var ya, bu eksi, bu bir tanesi unutulacak bunun kesin. Ondan sonra patlayacak o.
<laughs> siz en iyisi böyle yapın diyecek şimdi.
Nerede hata? Evet. Evet.
Öyle diyeceğim zannettim.
Şimdi eksi bölü. Burayı siliyormuşum ben formülü. Eksiyi, şu eksiyi yazıyorum. Formül bu, bu adamın eksisi. Eksi ikinin. Bunun var mı eksi?
<laughs> Yok.
Yok. Tamam. Ne oldu?
Çarpıştır.
iki eksi ne oldu? Artı iki bölü beş eğimi verdi.
Evet. Öyle diyeceğim zannettim.
Aynen. Ondan siz boş verin.
<laughs> bu, bu unutulacak zaten.
Aynen.
En iyisi arkadaşlar siz boş verin. Bırakacaksın zannettim çözüm.
Karşıya atın.
Siz y'yi yalnız bırakın.
Ben biliyorum başıma gelecek. Öyle bağırıyormuşum ben. Sinir krizi geçiriyormuşum.
Burada da böyle dağınık dağınık vermiş. Yani ister formül ister. E burada zaten hazır şurada her iki tarafı bir eksi ikiye bölü versek zaten. Değil mi? Şöyle. Şöyle bir eksi ikiye bölü versek y yalnız kalmayacak mı? Böyle olacak. Eksi dört eksi iki tabi bölünce ne olacak? Artı iki x olacak. E bakıyorum x'in katsayısı buradan eğim artı iki oldu diyebilirim.
Birçok arkadaşın tabi literatüründe eksi ikiye bölme diye bir şey olmadığı için şu an aydınlanma geldi.
Evet.
Yani istediğim negatif sayıya da bölüp sadeleştirebiliyorum. Ama tabi bunu bölmüyorsunuz. Bunlara böyle hani şey davranmıyorsunuz. Hani farklıymış. Herkes eşitlik olduğu için bunlara da bunlara da aynı davranıyorsunuz.
Tabi. Hepsini birden böyle.
Şimdi burada ne yapalım? Burada da dediğin gibi yapalım o zaman. üçe bölelim herkesi.
Evet.
Y yalnız kalacak. X'e bölmüyorsun. Çünkü senin aradığın denklem nasıl?
Onu da yapan var. Evet.
Y eşittir ax artı b şeklinde.
Evet.
Bak x'in bir katsayısı olabilir ama y Tek e, kalacak. E ne oldu?
Hı hı.
Y'yi tek bıraktım. Bu gitti.
Evet.
Y artı şu bir bölü üçü karşıya yollayacağım. beş x beş bölü üç x diyeyim. Eksi bir bölü üç. Bu çok önemli değil artık. Eğimim ne burada? beş bölü üç. Hemen hızlıca devam edelim. Y'yi yalnız bırakıyorum.
Eksi sekize böldük.
Ne oldu? Y eşittir. Eksi yedi bölü sekiz x. Yani eksi yedi bölü yazamadım.
Hı hı.
Eksi yedi bölü sekiz. Geldim. Y'yi yalnız bırakıyorum. Bir daha üç. Y'yi burada nasıl yalnız bırakırım?
üç ile çarparım.
Bravo.
Ben iyi çalıştım bunu.
üç ile çarpıyorum. Ne oldu çarpınca? üç x bölü iki artı üç y bölü üç eşittir bir.
Buradaki, burada kesin burası unutulacak.
Bu evet, burası bir olmayacak.
Siz en iyisi, <laughs> siz en iyisi bu yöntemi de boş verin diyor.
Çocuklar. Evet. Böyle çarparken herkesi arkadaşlar.
Evet.
Herkesi, herkesi. Tamam, herkesi. Bu da üç oldu.
Vallahi çok unutuluyor o bir orada.
Yürüyorsun buradan.
Evet.
Şunlar gitti. Y yalnız kaldı. Bunu karşıya yolluyorum. Y yalnız. Herkesi evden kovuyor karşıya.
Evet. üç x bölü iki.
üç x bölü iki. X'in katsayısı ne? üç.
Eksi üç bölü iki.
Eksi üç bölü iki x'in katsayısı.
Evet. Hani burada o biri unutmak eğimi bozmaz. Hani buradaki ama başka yerlerde her şeyi bozar.
Evet. Evet. Geldim.
Üf.
X eşittir.
Olaya bak.
Eksi üç bölü iki katsayısı. Şimdi çocuklar bunu neyle çarparsam bir olur? Çok basit. Very simple. Şimdi aşağıyı yok edeceğim. O zaman yukarıyı iki ile çarpmam lazım. Yukarıda eksi üçü yok edeceğim. Aşağıya eksi üç ile çarpmam lazım. Şununla çarpıyorsunuz şöyle. Çarptım.
<laughs> siz, siz çarpın, biz geçelim.
Şununkiler gitti. Y. Aynen. iki x bölü eksi üç artı iki bölü eksi üçte de aşağıya çarptın.
Evet.
Eksi dokuz. Ee, orada takıldıysanız bir daha videoyu başa alıp on saniye bir daha bir daha izlersiniz. Evet.
Bir daha bir daha anlamay bir daha anlamayabilirsiniz <laughs> arkadaşlar.
Şimdi ben bir daha anlatmayacağım. <laughs> Bir daha anlamazsanız. Şimdi ne yaptım tekrar oraya o zaman söyleyeyim. Şimdi içimde kaldı. <laughs> iki bölü eksi üç ile çarparken eksi üç y bölü iki, evet, artı bir bölü üç.
Bak, videoyu geri almanıza içi razı gelmedi Ahmet Hoca'nın. Evet.
Şimdi neye göre buluyorum? Bunu yok etmek istiyorum. O zaman e, antisi olarak yukarıya. Bunu yok etme, antisi olarak aşağıya. Kesir çarpımını zaten kesirlerden, rasyonel sayılardan biliyorsunuz. O şekilde çarpıyor.
Biliyoruz.
Biliyoruz diyor. Bravo.
Ben biliyorum.
Y eşittir iki bölü eksi üç de buradan eğimi veriyor.
Siz bilmiyor musunuz? Benim başka fikrim var. Bak bence şöyle şöyle yapabiliriz.
Yani eksi iki bölü üç.
Geldi ya şu.
Bravo. At karşıya.
Kendime yeni bir pencere.
<laughs> At karşıya.
At karşıya. Bak şimdi.
Bravo.
bir bölü üç. Ben gene zor yazan kalemi buldum galiba. Payda eşitleyelim. Her şeyi kesir ya burada. bir ya bunun paydası. iki, bir, üç nerede eşitlenir? altıda mı? üç ile. iki ile altı ile. Yapıştır. Eksi dokuz y eşittir altı x artı iki mi oldu? Hani doğrusal denklem çözerken de payda işledikten sonra bir daha yazmıyorduk ya.
Hı hı. dokuza böl.
Heh, direkt bu böyle eksi dokuza böldük mü?
Eksi dokuza böl.
Şöyle eksi dokuz, eksi dokuz, eksi dokuz. Burası artık feraha çıktı. Zaten şunun önemi yoktu. İşte ne oldu? Eksi altı bölü dokuz direkt eğimimiz olmuş oldu ki onu da üç ile sadeleştirirsek eksi iki bölü üç diye de yapabiliriz.
Evet.
Geçelim. Evet, iki x eksi ky artı bir eşittir sıfır doğrusunun eğimi bir bölü üç olduğuna göre k kaçtır? Şimdi y'yi yalnız bırakalım. Bu burada kalsın. Eksi ky buraya artı ky olarak geldi. Bütün denklemi k ile böleceğim ki y yalnız kalsın. Ne oldu burası? iki bölü kx artı bir bölü k. Burada eğimim iki bölü k mıdır? X'in katsayısı.
Hı hı.
Zaten iki bölü k'ya da bir bölü üç diye vermiş. Buradan k eşittir altı gelir.
Evet. Burada doğru vermiş yine eğimi bu. X'in katsayısı A'ydı. Y'ninki B'ydi. Eksi A bölü B alacağım. yedi eksi M bölü eksi üçün önüne eksi koyup eğimi buluyorum. Eğim de neymiş? Buymuş. Ne oldu şimdi burası?
Hmm, formülden gittik.
Evet. Eksi eksi artı oldu. yedi eksi M bölü üç eksi iki bölü beş çarp içler dışlar çarpımı eksi altı eşittir otuz beş eksi beş M değil mi?
Evet, eksiği sadece ikiye verdik gibi düşünüyoruz.
Evet. Şunlar gitti.
Hı hı.
Şimdi ne olacak? beş M'yi bu tarafa atabilirsin. Atarsın mesela bunu attım buraya. Ne oldu? kırk bir oldu değil mi?
Eksi kırk bir, evet.
Eksi kırk bir eşittir. Ne oldu?
Eksi beş M.
Eksi beş M.
Her iki tarafı beşe böldük.
Bunlar artı oldu. M eşittir kırk bir bölü beş olarak bulundu.
Bölü beş. Süper bir M harfi çıktı. Hani orada da işin iyi tarafı eğim M.
Evet.
Hani onu da yapıyorlar. Oradaki M'nin eğimle ilgisi yok aslında.
Evet.
Doğrusunun eğimiyle doğrusunun eğimi eşit olduğuna göre K kaçtır diyor.
Bunun eğimi ne? Basit.
Eksi iki.
Eksi iki. Bunun eğimi ne? Bunu da ben hemen formülden yapıyorum.
Uğraşacağız.
A eksi bir değil mi?
Evet.
B ne? Bak şurada eksiyle alıyorum.
Oo, çok tehlikeli.
B bu. B bu. B eksi üç eksi iki K değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu, bu eğim eksi A bölü B'ye eşit.
Evet.
Eksi eksi bir bölü eksi şunu da atayım.
Havada uçuşan eksiler.
Eksi üç artı altı K.
Havada uçuşuyor.
Artı iki K. Tamam şu.
Evet.
Şu eksiler de birbirini düzlesin. Değil mi? Artı artı olsun.
Hı hı.
Yani eksi iki eşittir bir bölü iki K eksi üç.
bir bölü
Şimdi bunun altında görmediğim bir bir vardı.
içler dışlar.
İçler dışları yapıştıralım. Eksi dört K artı altı eşittir bir. At karşıya. Eksi dört K eksi beşe eşit. Her yeri neye böleceğim? Eksi dörde ki K yalnız kalsın. Gitti.
Evet.
K eşittir beş bölü dörtmüş.
Evet. Şimdi bu örnek Falan filan bir şeyler doğrusunun eğimi tanımsız.
Evet.
Başka bir şeyler eğimi ise sıfır olduğuna göre. Şimdi eğim tanımsız, eğim sıfır. Neydi arkadaşlar? X eşittir K tıp, tıpındaki diyecektim.
Tipini.
Tipindeki doğruların eğimi ne oluyordu? Tanımsız oluyordu. Y eşittir K tıpındaki doğruların eğimi de sıfır mı oluyordu?
Hı hı.
Şimdi böyle bir denklem verip bana tanımsız diyorsa o zaman bu doğrunun denkleminin böyle x eşittir üç, x eşittir yani y falan olmaması lazım bu ne?
Evet.
O zaman y'nin katsayısını ne yapmam?
K, X olması lazım. Sıfır olması lazım.
Sıfırlamam gerekiyor. B oradan bir eksi beş geldim. Geri kalanların ne ifade ettiği için önemli değil.
Evet.
B eksi beş. Şimdi bunun eğimi sıfır olacaksa y eşittir üç, y eşittir eksi beş gibi bir şey. Yani x yok.
Evet.
O zaman burada bu x'in olmaması gerekiyor.
Evet. Düz olacaktı böyle. Evet.
X'in katsayısını sıfırlamam gerekiyor. A artı bir sıfırsa buradan da a ne geldi?
Eksi bir.
Eksi bir a çarpı b artı beş gelmiş oldu.
Evet.
Paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir arkadaşlar.
Yani tren rayı gibi hiçbir zaman kesişmeden böyle giderler.
Unutmuyoruz bunu.
Tren rayını kesiştirirsen tren raydan çıkar.
Evet. Şu paralellik simgesidir.
Ondan sonsuza kadar.
Bu da teknik gösterimi.
Evet.
D bir paralel D iki ise M bir eşittir M iki deriz.
Evet. Eğimler de birbirine eşit çünkü sonsuza kadar böyle giderler.
Evet.
Doğrusu, doğrusu bir şey paralelse diyor.
Hı hı.
Birbirine paralel olduğuna göre K nedir?
Eğimleri eşit olacak diyor yani.
Eğimleri eşit. Bunun eğimine M bir diyelim. Bunun eğimine M iki diyelim.
Hı hı.
M bir ne?
Yapıştıralım formülden.
M bir eksi A bölü B.
Hı hı.
Eksi A bölü B. M iki ne? Eksi A bölü B.
Evet.
Şimdi bunları hemen düzenleyelim.
Evet.
Bu iki bölü üç eşittir. Artı dört bölü e, eksi K eksi bir.
on dört bölü. Dağıtalım onu da üstüne. Evet. İçler dışlar.
İçler dışları yapıştırıyoruz hemen. Eksi iki K eksi iki eşittir on iki. At karşıya eksi iki K eşittir on dört. K eşittir. Her yeri neye böldüm?
Eksi yedi çıkacak.
Eksi ikiye bölünce her yeri eksi yedi olarak K'yı bulduk.
Evet. Evet. Burada da az önceki sorunun çizilmiş hali. D bir paralel D iki olduğuna göre. O zaman eğimler eşit olacak. D bir doğrusunun eğimi nedir? Ona M bir diyelim. Bakın burada dikey uzunluk üç, yatay uzunluk A. Zaten sağ yatık olduğu için pozitif ikisi de. M iki yine sağ yatık olduğu için pozitif. Düşey uzunluk, yani dikey uzunluk dokuz birim altı. E bu ikisi birbirine eşit olacak. D bir paralel D iki ise M bir M ikiye eşit. üç bölü A eşit dokuz bölü altı. Zaten sadeleştirirseniz aslında üç bölü iki oluyor. E üçe üç ise ikiye ikidir zaten. Hani içler dışlara bile gerek kalmadan A'yı iki bulmuş oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet. A X artı B Y eksi on iki doğrusu K eksi dört noktasından geçiyor ve eğimi eksi üç bölü dört olan bir doğrudur. Şu kısmı geçen dersimizde yapmıştık.
Evet.
Bir nokta bir doğrunun üzerindeyse ne yapardı? O doğrunun denklemini sağlar.
No. Sağlar. Bunu nereye koyacağım? X'e.
Aynen öyle.
altıyı nereye koyacağım? Y'yi gördüğüm yere.
Y'ye.
Koyalım bakalım. X gördüğüm yere eksi dört koyayım.
Hı hı.
Y gördüğüm yere altı koyayım. Değil mi? Böyle bir şey mi var elimde?
Hı hı.
Eksi dört a artı altı b eşittir eksi on iki eşittir sıfır. Şimdi noktasından geçen eğimi eksi...
Şu eksi.
Pardon, ne eksi? Ha, şurada eşittir var.
Eşit. Şurada eşittir yok sadece.
Bir dakika. Ha pardon pardon. Karşıya attım pardon. Şu eksi olacak, özür dilerim.
Hı hı.
Şu yok.
Hı hı.
Yani şöyle direkt.
Evet. Bu bize bir şey vermez tabii.
Noktasından geçen eğimi eksi üç bölü dört olan bir doğrudur.
Hı.
Buna göre A çarpı B nedir?
Evet.
Peki böyle bir şey var elimde. Eğimi eksi üç bölü dört ise bunu ne yapacağım ben? X'in katsayısı. X, yani eğim neydi? Eksi üç bölü dört neye eşit? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısına eşitti.
Bölü. Hı hı. Evet.
Buradan bir eksiler gitti.
Eksiler gitti.
üç b eşittir dört a mı geldi?
Evet.
Peki şöyle bir şey diyebilir miyim? üç b dört a ise buna dört kat, buna üç kat gibi bir değer kendim atasam olur mu?
Hı hı. Orantıdan.
Olur.
Evet.
O zaman A dört K, A üç K'ydı.
Eksi on iki K gelecek orası.
Burası da dört K'ydı. Eksi on iki K geldi. yirmi dört K geldi. Eşittir. Şunu karşıya yolladık.
Hı hı.
on iki oldu. Yani on iki K on ikiymiş.
Hı hı.
K dediğim değer bir. O zaman patlat yerine B dört dört K çünkü.
B dört. A da üç oldu.
A da üç geldi. A çarpı B üç çarpı dörtten on iki olarak bulunmuş oldu.
Evet. Evet. Son örneğimiz. Dersimizin son örneği. Yandaki grafikte bir öğrencinin geçen süre boyunca kumbarasında biriktirdiği para miktarı gösterilmiştir. Geçen süre ve biriken para arasındaki doğrusal ilişkinin denklemini bulunuz. Şimdi son yaptığımız birçok kısmın bir genel özeti gibi olacak bu. Hemen doğrusal denklemi oluşturalım. Bağımsız değişken e, hafta, zaman yani. Bağımlı değişken para. Kaçar kaçar artıyor hep?
Bu otuzar otuzar artıyor.
otuzar otuzar. Yani burası her bir hafta arttığında otuz otuz artıyor.
Hep artı otuz var. Bu bir artıyor.
O zaman y eşittir otuz x'i bir yerleştirdim önce.
Evet.
E başlangıçta da yirmi T L param vardı.
Peki. Evet. Şurada bir sıfırdayken de yirmiymiş.
Heh. Bakıyorum doğru mu diye. Nasıl anlayacağım?
yirmi ile başlamış.
bir koyduğumda elli çıkması lazım. Evet. iki koydum. altmış, seksen. Tamam. Doğrusal ilişkinin denklemini bulduk.
Eğimini bulalım. Eğimi zaten buradan buluruz.
Zaten x'in katsayısı otuz.
Evet. M eşittir x'in katsayısı otuz geldi.
Bu öğrencinin kumbarasında yirmi dört hafta sonunda, o da x gördüğümüz yere yirmi dört yazmaktır.
Evet. Y eşittir. Yani Y yirmi dördüncü haftanın Y'si otuz çarpı yirmi dört artı yirmi.
Hı hı. Hı hı.
Ne oldu bu?
yedi yüz yirmi altı yedi yüz kırk.
yedi yüz yirmi artı yirmiden kırk T L'si mi olur?
Burada evet o birikti. Bu arada şuradan eğimi mesela direkt otuz dedik ya. Yani mesela grafikte de ne demiştik? Şu şekilde oluşturduğumuz, hani ister şu dik üçgende değil mi? İster şu dik üçgende hep eğimi zaten verir.
Evet. Şuradan mesela şurası dört dedik.
Hepsinde verir. En büyüğe bakalım. Şurası yüz yirmi bölü dört.
yüz kırktan yirmi çıkar. yüz yirmi. Dikeyi yataya bölüyorum.
Evet bak ne yapıyor? otuzu veriyor. Hatta değil mi?
yüz yirmi bölü.
Şurada bile baksak bak değil mi? Bir paraleli mesela. Şurada baksak.
Evet, yine
Şurası yüz on ile yirmi arası ne?
doksan.
doksan, üç ile sıfır burası zaten üç bir ve doksan bir her türlü otuzu veriyor.
Evet.
Evet, örneklerimizi tamamladık. Bir sonraki konuda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.